Hoş geldin ame. Geldi yine bir alamet.
Ne kabına?
Ne olacakmış para zarfı da?
Para mı geldi ha?
Ha, gelmez mi hiç? Almaya geldin hep parala. Düğün davetiyesi düğün.
La kardeşim. Yandı bunlardan canım ya. Elektrik faturası gelse bu kadar üzülmeyeceğim ya. Kışın fatura, yazın düğün davetiyesi. Bu ne la? Neyse şunlar sizin taraftan herhalde. Onlar 20'şer takarsın karlarına, o ucuna sıkıştırırsın. Şunu da bizim tarafın herhalde. Bunlar da 50'şer 100'er bir şey takarız.
Şuna bak la sen. Niye benim tarafa 20'şer lira takıymışık? Düğün yapacağız biz de, döllüğe vereceğiz, o paralar hep geri gelecek, konuşma bana. 20'şer lira takacağım. Sen daha 20 lirayı kolay mı dahili 20 lira? Yerin dibine giriyor insan.
La zor takılıysa o ucuna sıkıştı da geri geleceğimiş oradan para. Gelecekse 20 lira gelsin oradan geri. Hani
Olmaz öyle, onlar da benim akrabam, öyle yok.
La karı ne akrabası ya. Düğün yapsak davetiye vermeyi unutsun onlar sen. Ta anan kardeşinin torununa ya. La bu düğün zamanlarında herkes birbirine birinci derecede akraba oluyor, para alacağız biz diye ya.